Arkadaşlar, bugün Crafting and Building'de yaratıcı modunda ev yapacağız arkadaşlar. Ben betondan ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle beton yazıyoruz arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar mavi beton alacağım. Bir de eve cam lazım arkadaşlar. Cam alacağım bir de. Arkadaşlar şeffaf kalın cam aldım ben. Bir de arkadaşlar kapı lazım. Kapı yazacağım. Tamamdır. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bu videoda beğenmeyi unutmayın. Hedefimiz bugün like sayısı 5. 5 like arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şuradan başlayacağım. Evet. Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle şunları kırıyorum arkadaşlar. Şöyle yaparsak şöyle güzel olur. Hop hop. Da kaç? 1 2 3 4 5 6 7. Tamamdır arkadaşlar. 7 ise şunun yerlerini yapayım arkadaşlar. Şurayı da 7 yapayım ki arkadaşlar tamamen iyi dursun. 1 1 2 3 4 5 6 7. Tamamdır arkadaşlar. Yok, yanlış oldu şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar, kanalımız 3 abone. Siz de abone olmayı unutmayın. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hop hop. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle uzatırsak güzel olur bence. Aynen. Hop, çok güzel oldu bence böyle. Tamamdır. Tamam. Şöyle yine yaparsak güzel olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım yine arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle yaparsak. Arkadaşlar ben böyle böyle yapmayı seviyorum. Bence böyle daha iyi. Daha iyi oluyor. Çünkü arkadaşlar böyle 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 falan yapınca çok fazla uğraşıyorsunuz. Direkt ben öyle yapmıyorum. Böyle yapıyorum ben arkadaşlar.
Hop. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şey söyledim ben Kamil'le video çekeceğiz diye. Ama Kamil'le bir türlü video çekemedik. Çünkü o kuzenleriyle falan çekiyor. Bazen tek başına çekiyor. Tamamdır. Orada sanki bir tane boşluk var. Aynen. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Bir daha şöyle arkadaşlar. Tamam. Hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yaparsak. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, siz zamanınızı almasın. Arkadaşlar etrafını yaptık evin. Videoyu durdurmuştum söylediğim gibi. Şimdi arkadaşlar yerleri yapacağım. Onun için yerleri kazıyoruz. Hatta direkt öyle yapmayalım arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Dur. Şöyle tekrardan çim yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Direkt arkadaşlar şu kapıyı kıralım. Bir tane daha çıkalım şöyle arkadaşlar. Ondan sonra böyle yapalım, böyle yapalım. Bir de merdiven lazım. Merdiven tamamdır. Arkadaşlar şimdi merdiveni yaptık ya. Hop. Böyle geliyoruz. Geliyoruz. Aynen böyle. Böyle direkt hiç yerleri kazmaya uğraşmayacağız arkadaşlar. Direkt bloğun üstüne koyacağız. Bence böyle daha güzel durdu arkadaşlar. Şöyle. Hop. Arkadaşlar bugünkü derbi sizce kim kazanır? Yorumlara skor tahminlerinizi yazın. Arkadaşlar hani yorumlar kapalı yazıyordu ya. Ben onu hallettim arkadaşlar. Artık yorum yazabileceksiniz. Hop. Şöyle. Hop hop. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hop.
Hop şöyle arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Şöyle yine. Allah. Hop. Tamamdır. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Arkadaşlar ben kendi videolarımdan daha çok başka kanalları izliyorum. <laughs> Böyle Ümidi gibi, Emcan falan, böyle Ferited. Onun gibi. Kendi videolarımdan daha çok onları izliyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle video çektikçe arkadaşlar böyle abone sayısı falan artacak. Ondan sonra beğeni sayıları falan. Tamamdır arkadaşlar, yerleri yaptım. Çatıyı yapacağım arkadaşlar. O yüzden de sizin zamanınızı almasın, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çatıyı yaptım gördüğünüz gibi. Yani şimdi arkadaşlar gündüz yapacağım. Buraya. Hop hadi. Heh, tamamdır arkadaşlar. Gündüz oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içeriye böyle lambalar falan koyacağım. Arkadaşlar. Çünkü karanlık kalıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Hop. Koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Hop hop. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel oluyor bence arkadaşlar. Hop. İçerisi aydınlandı be. Oh. Şöyle koyamıyoruz. Vallahi sırtım çok fena kaşındı ya. Uzun zamandır da banyo yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden sırtım kaşınıyor bayağı. Tamam. Yanlışlıkla kırdım ya. Heh. Şimdi arkadaşlar camları yapacağım. Hop. Hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Koyuyorum.
Hop hop. Tamamdır. Şuraya yapmayacağım arkadaşlar. Oraya böyle yataklarımı falan koyacağım böyle. O tarafı, o yüzden oraya cam koymayacağım arkadaşlar. Şuraya yapacağım. Şöyle. Hop hop. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Güzel oldu. Bir de son olarak şuraya yapacağım arkadaşlar. Hop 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 hop. Hadi la. Arkadaşlar benim en sevmediğim şey var ya. Şöyle hani blokları falan kırıyoruz yani. Onlar arkadaşlar ya. Hop tamamdır arkadaşlar. Yaptık şunu. Bir de şöyle uzatırsak arkadaşlar. Güzel olur. Tamamdır. Acaba şuradan bir tane daha biraz daha uzatsam yok arkadaşlar ya. O zaman çok saçma duruyor. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi için yapacağım. Siyah yatak koyacağım arkadaşlar. Çalışma masası, fırın, ocak arkadaşlar. Kitaplık arkadaşlar. Ondan sonra sandık, müzik kutusu ve arkadaşlar ondan sonra da diskler koydum arkadaşlar. Başka da bir şey koymaya gerek kalmadı arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi koyuyorum. Hop hop. Daha rahat yatmam için iki tane koydum yataktan arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Daha iki tane yeter aynen. Fırın koyacağım. Ocak. Ondan sonra şey koyacağım. Tamam. Arkadaşlar diskleri buraya koyacağım. Tamamdır. Güzel oldu bence arkadaşlar. Dur hatta arkadaşlar böyle şey bozulduğunda falan şunu koyarız arkadaşlar, değil mi? Hani şu neydi ya, disk çalar mıydı, öyle bir şeydi işte. Şimdi arkadaşlar çiçekli böyle saksılı falan olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar çiçeksiz ev olmaz. Hop. Çiçek yok mu? O zaman direkt çiçek yazalım arkadaşlar. Lan.
Çiçek. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da aldım arkadaşlar. Bir de basamak gerekiyor. Basamağın üstüne koyacağız. Bak. Arkadaşlar ben tahta basamağın üstüne koyacağım. Hop. Tamamdır. Hop. Şöyle şöyle arkadaşlar. Buraya. Heh. Hop hop hop. Şöyle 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 şöyle. Camdan da gözüksün arkadaşlar. Güzel durur. Bir de arkadaşlar şuradan şöyle yaparsak bence güzel olur arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yine şöyle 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 yapalım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şöyle mi? Aynen şöyle yapalım. Hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Saksıları buraya da koyuyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Sadece çiçekler kaldı. Çiçekleri koymak. Hop şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Koy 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 koy. Koy koy. Tamam, bunu da koy. Bunu da koy. Sıra bu tarafta. Hop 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 hop. Tamamdır. Bütün çiçekler de hazır. Arkadaşlar bir de şuraya bir fener koyacağım arkadaşlar. Fener. Arkadaşlar tam şuraya koyacağım şöyle. İyice aydınlatsın ki arkadaşlar. Yoksa çok kötü duruyor. Arkadaşlar basamak lazım bir de bir tane. Tamamdır arkadaşlar. Şu olur. Lan ya. <laughs> Tamamdır. Fener nerede? Burada. Tamam. Arkadaşlar böyle üstleri de şöyle koyacağım arkadaşlar. Bir de şöyle de lazım. Arkadaşlar sadece tek yetmez öyle. Çok çok aşağı. Tamam. Hop. Hadi. Olmuyor. O zaman oraya koymam arkadaşlar ben. Şuraya koyarım bir tane. Tamamdır arkadaşlar. Bir tane de şöyle şuraya koyamıyorum ya. O zaman şuraya koyarım.
Yine koyamıyorum arkadaşlar. Ama bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi malzemeleri sandığa koyup size evi göstereceğim arkadaşlar. İyice bir göz atın. Güzel mi yoksa kötü mü diye. Bence arkadaşlar 10 numara 5 yıldız. Aa, bir şey yapmayı unuttuk arkadaşlar. Yapsak mı ya? Yok, yapacağım aynen. Arkadaşlar cam lazım bana. Cam yazdım arkadaşlar. Yine kalın şeffaf gerekiyor arkadaşlar. Bir de su kovası gerekiyor. Lan, su kovası. Tamamdır arkadaşlar. Bir de beton gerekiyor. Bir tane daha. Tamamdır. Arkadaşlar bir de beyaz beton, tamam. Arkadaşlar iki tane küçük havuz yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar böyle ortasına böyle camlı koyacağım arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi. Arkadaşlar şöyle kazıyoruz. Şöyle kazıyoruz arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Yanlışlıkla arkadaşlar katman kayasını kırdım. Bir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar etrafını şununla kaplayalım. Yok hayır. Yok yok. Şöyle değil. Heh. Hop hop hop. Tamam arkadaşlar. Hop hop. Tamam. Şöyle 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 arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Hop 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 hop. Yanlışlıkla oraya koydum. Hop hop hop. Yok yine yanlış koydum ya. Yok doğru mu koydum? Aynen arkadaşlar doğru koydum. Hop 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 hop. Hop hop hop. Yok arkadaşlar ya çok yanlış koydum. Zaten ben oraya koymuştum. Niye tekrar koyduğumu anlamadım. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Tamamdır. Hop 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 hop. Yaptık arkadaşlar. Şimdi şuraya arkadaşlar cam koyacağız. Şöyle arkadaşlar. Bir de iki tane şöyle küçük havuz yapacağım.
Arkadaşlar bakın şöyle. Hop hop hop. Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hop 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 hop. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Canınız sıkılmasın. Ondan sonra da bittiğinde gösteririm. Arkadaşlar yaptım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın. Burada iki tane havuz var ya, böyle bir tünel açtım arkadaşlar. Buradan da tünel açtım. Arkadaşlar bakın, buradan geliyor su. Diğer taraftan da geliyor gördüğünüz gibi. Ne? Diğer taraftan geliyor değil mi? Bakayım. Heh, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gündüz yapacağım etrafı ve size evimizi göstereceğim arkadaşlar. Evimiz böyle arkadaşlar, mavi. Güzel böyle arkadaşlar, camlı böyle. Bu tarafta eşyalarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içte görünüyor camdan. Ve arkadaşlar burada yaptığım böyle manzaralı yer var. Camdan gözüküyor. Ve arkadaşlar burası da içi böyle. Yataklarım falan var. Yanlışlıkla burayı kırdım. Ama boş ver. Tamamdır. Arkadaşlar bakın. Yataklarım, kitaplıklarım, sandık, fırın, ocak, müzik kutusu var. Lambalar, böyle güzel çiçekler falan var. Böyle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.